Efendim gelin şimdi Çorum'dan Adana'ya çevirelim kameralarımızı. Adana'da yaşayan Abdurrahman Üter. Üter'in başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi desek yeri var efendim. Önce dayak yedi. Ardından da bir araba çarptı. Bitti mi? Bitmedi. Evine geldi, bir baktı ki orası da alev alev yanıyor efendim.
Adana'nın semtlerinde geziyordum gitarımla. Bazı kişiler tarafından dayak yedim.
Önce dayak yedi, sonra araba çarptı. Son olarak da evi yandı. Her şey birkaç saat içerisinde oldu. Adana'nın Seyhan ilçesinde yaşayan Abdurrahman Üter'in başına gelmeyen kalmadı.
Adana'nın semtlerinde geziyordum gitarımla. Bazı kişiler tarafından dayak yedim.
Sabah saatlerinde gitarını yanına alıp dolaşmaya çıkan Üter, önce tanımadığı kişilerin saldırısına uğradı. Aldığı darbelerin etkisiyle zor anlar yaşayan talihsiz adama peşinden bir de araba çarptı.
Arabada çarptı. Sonra eve geldim, direkt hastaneye gitmedim. Evime geldim.
Şanssızlıklar bir türlü yakasını bırakmadı. Eşi ve oğlu evde yoktu. Güvenli liman olarak gördüğü evine dönüp uyumak istedi ama o da olmadı.
Aradıklarında ev yanıyor, haberi yok mu dedim. Kapattım, baktım gerçekten dumanlar var, Allah Allah. Sonra baktım ev yanıyor.
Yangın kısa sürede bütün evi sardı. Mahalle sakinleri durumu hemen itfaiye ve polise bildirdi.
Bir kalktım karşımda itfaiye abileri gördüm.
Dumandan etkilenen Abdurrahman Üter hemen evden çıkarıldı. Yangından kurtardığı gitarını ise bir an olsun yanından ayırmadı.
Mal yerine gelir, can yerine gelmez. Bize bir şey olmasın, ne yapalım?